Şimdi geldim buna. Şekildeki çizgiler bir kentin birbirine dik kesen sokaklarını göstermektedir. C'den hareket edip P'ye en kısa yoldan gidecek olan Uğurcan kaç farklı yol izleyebilir? Arkadaşlar burada önemli olan şu. En kısa. En kısa diyorsak P'ye ulaşmak için arkadaşlar hep hamlelerim hep ne olacak? Ya sağa doğru olacak ya aşağı doğru olacak P'ye gitmek için. Ya sağa doğru ya aşağı doğru. Ya sağa doğru ya aşağı doğru derken P'ye vardım.
Hocam altı tane yol var.
Heh. Şimdi sağa doğru sağa doğru hep aynı hamleleri yapıyorum değil mi bak?
Yani
O zaman biz buraya harf verelim. Burası A olsun. Burası A olsun. Burası A olsun. Burası da A olsun. Aşağıya doğru da hep aynı hamleleri yapıyorum ama farklı hamleler. B, B olsun. Şimdi ben aslında şu işlemi yapmıyor muyum? Bakın dört tane A yan yana. iki tane B yan yana. Yani ben yaparken altı hamle yapıyorum değil mi? Her seferinde altı hamle yapıyorum. Acaba kaç farklı altı hamle yapabilirim P'ye ulaşmak için? Yani bak nasıl gittim az önce ben? A, B, A, B, A, A diye gittim. Ya da farklı bir yoldan gideyim bak. B, A, B, A, A, A şeklinde gittim. Yani bana dediği şu değil mi? Bu A, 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 B, B'yi kaç farklı şekilde sıralayabilirsin? Burada kaç tane harf var? altı tane harf var. O zaman altı faktöriyel bölü aynısından A'dan dört tane olduğu için dört faktöriyel çarpı B'den iki tane olduğu için iki faktöriyel diyebilirim. altı faktöriyeli açıyorum. altı, beş, dört faktöriyel bölü faktöriyeli şuraya yazdım. dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel olmuş oldu. dört faktöriyeller gitti. Arkadaşlar altı kere beş otuz, ikiye böldüm. on beş farklı şekilde C'den B'ye gidebiliyormuş.